Hızlıca geçelim gençler. Şunu şöyle biraz kaydırayım mı ya? Şunu şöyle biraz kaydırayım. Değil mi gençler? Şunu biraz şu uzunluk aynen şöyle dengeli olsun, tamam mı? Aynen. Şimdi bakın gençler, özellikleri veriyorduk. Özelliğin altına soru yazıyorduk. Beni dinledikten sonra merak etmeyin, yamukla alakalı hiçbir şekilde sıkıntınız kalmayacak. Bütün soru tarzlarını, formülleri, teoremlerini hepsini size anlatacağım. Mantığını vereceğim. Soruda nasıl kullanmanız gerektiğini de anlatıyorum. Beni eğer iyi dinlerseniz, iyi bir şekilde not alırsanız inanın bakın geometriyi fullersiniz. Bakın size o kadar iddialı söylüyorum bunu. Hadi gelin şimdi şu özelliği de yazalım. Ee, daha sonra gençler sorusunu çözeriz. Şimdi şöyle bir yakışıklı bir yine yamuk çizelim. Yamuklarımız hep yakışıklı. Şuraları şöyle birleştirelim gençler. Hemen yine bir özellik vereceğiz. Fark etmişsinizdir. Heh, şöyle tatlı bir şekil oldu. Şöyle şöyle birleştirelim. Şurası K olsun, şurası N olsun. Hemen ismi verelim. Şurası D olsun, şurası C olsun, şurası A, burası B olmuş olsun. Şimdi hocam bak, şunu iyice bileceksiniz bak. Şuralarda ne olsun gençler? Açı ortay olduğunu farz ediyorum, tamam mı? Açı ortay olduğunu farz ediyorum. Hemen şöyle ne yapalım? Açı ortaylık yapalım. Bir de tek çizgi olsun. Yani bunlar da ne oldu gençler? Hepsi açı ortay olmuş oldu. Ee, şurada isim verelim. Şurası B olsun. Şurası D olsun. Şurası C olsun. Burası da A olsun. Sana bak soruyu böyle verebilir. Tamam mı gençler? Hani sana buradan K N'nin uzunluğunu formülünü soracaktır sana. Eğer bak bu şekli soruda görürsen, tamam mı gençler? Bu şablonu soruda görürsen şunu ilk başta yapacaksın. Sen şuranın hemen dik olduğunu, buranın hemen dik olduğunu göreceksin. Hocam nasıl dik oldu? Gençler bunlar böyle birbirine paralel değil mi? Bak örnek veriyorum. Şuraya şöyle x diyeyim, şuraya x diyeyim. Burası y, burası y değil mi? iki x artı iki y bak. iki x artı iki y eşittir yüz seksen değil mi? X artı y eşittir buradan doksan gelmedi mi? E, x artı y doksan, o zaman buraya kaç kaldı? doksan kaldı. Aynı mantıkla buraya z, buraya z, buraya t, buraya t dersem de yine z artı t'nin doksan olduğunu da hemen buradan görebilirsin. Buradaki dikliğin neden olduğunu anladınız değil mi gençler? Anladınız. Tamam. Şimdi hocam bakın ne yapacağız? Devam ediyorum soru çözmeye gençler. Şimdi şu K N'nin bir formülünü verelim size. Artık verelim. Bu K N'ye gençler alt taban artı üst taban bak. Alt taban artı üst taban eksi yan kenarların toplamı B artı D bölü iki. Formülümüz bu gençler. Bu formülü lütfen hemen yapıyorsunuz. Not alıyorsunuz. Önemli bir formüldür. Tamam mı gençler? Evet. Şimdi ne yaptık gençler? Formülümüzü verdik. Bunun ispatı var gençler. Yani uzun uzun ispatını yapabiliriz ama şu an için gerek yok. Ayrıca zaten formülün ispatını ben size anlatırım. Siz sadece bu formülün ne olduğunu iyice öğrenin. Tamam mı gençler? Notunuzu aldıysanız bu sayfayı geçiyorum. Evet. Şimdi gençler ne yapalım?
Bir özellik daha verelim. Gençler yamukta köşegenlerin kesim noktasından tam gençler tabana çizilen paralel doğru parçasının uzunluğu, bak şunu şöyle yapalım bak, yani şekli çizelim. Şekil üzerinde anlatmam sizlere daha rahat olacaktır. Şimdi bak yamuğu çizdim bak gençler. Köşegenleri belli edelim bak. Şu köşegenleri mavi renkli kalemle belli ediyorum. Şimdi bak isimleri verelim hemen. Şöyle A diyelim, şöyle B diyelim, şöyle C diyelim, şöyle D diyelim. Hani şekilde görmen daha doğru olacak. Bu köşegenlerin kesim noktasından şöyle çizdiğin zaman, tamam mı gençler? Şunu bir kere bileceksin. Bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit olduğunu bileceksin. Tamam mı gençler? Şuraya A diyorum, buraya da C diyorum. Şimdi senden bu x'in uzunluğunu isteyebilir. Yani bak yamukta köşegenlerin kesim noktasından tabana çizilen paralel doğru. Tamam mı gençler? iki x değil mi bu? Bu iki x eşittir gençler. iki tane A C bölü A artı C'dir. Tamam mı gençler? Yani iki tane A çarpı C bölü A artı C. Hocam önemli formüldür. Senden tek x'i isteyebilir gençler. X'im ne o zaman benim? A çarpı C bölü A artı C olmuş olacaktır. Bu da benim için önemli bir formül. Şimdi gençler bakın. Bir buna geçelim. Bu kuralı da anladınız değil mi gençler hani? Burada bak şunlar böyle birbirine paralel olacak. Tamam mı gençler hani? Ona dikkat ediyorsunuz. Geçti o zaman bu kural formülde anladıysanız. Şimdi tekrardan gençler bir yamuk çizelim. Size ben şöyle önemli bir kural daha öğreteyim. Bu kural önemli. Lütfen beni iyi dinleyin. Not almayı unutmayın. Şimdi gençler bak şuraları şöyle birleştirdim. Bak bu önemli bir formül. Beni iyice dinle. D C yazdım. A B yazdım. Tamam mı gençler? Burada şuraya da O noktası diyorum. Bak senin şeklin A B C D yamuğunda A B ile C de birbirine paralel olacaktır. Burada gençler bakın şuradan şöyle bir dikme iniyorum. Bak şöyle bir dikme indim. Buna da isim verelim şöyle M N olsun. Senin bu M N dikmende, tamam mı gençler? Bu yükseklik benim H olsun. Yani senin şu M N uzunluğunda H olsun gençler. Senin bu M N uzunluğunda O N uzunluğu, bak şu var ya şurası O N, şurası da O M, tamam gençler. Senin bu O N uzunluğun eşittir gençler. Ee, şu uzunluk A olsun, şu uzunluk B olsun. Senin bu bu uzunluğun gençler A çarpı, tamam mı? H bölü A artı C. Aynı mantıkla senin şu şurası pardon şurası O M olsun, şurası da O N olsun. Bu O N uzunluğunda gençler B çarpı H bölü A artı C. Hocam ne demek istiyorsun yani, bak şunları bir çerçeve yapalım. Bunları bir çerçeve yapalım. Şimdi daha da iyi anlatalım. Senin şu uzunluğun var ya gençler, şu uzunluğun. Taban çarpı yükseklik bölü taban artı üst tabanın toplamı. Bu kadar. Senin şu O N uzunluğun Taban çarpı yükseklik bölü alt taban artı üst taban. Anladın mı mantığı gençler? Bu uzunluk eşittir bak taban çarpı yükseklik bölü alt taban artı üst taban. Bu uzunluk taban çarpı yükseklik alt taban artı üst taban diyorsunuz. Önemli özellik gençler. Burada bunların dik olması gerektiğini unutmasan bunlar dik olmak zorunda. O zaman bu özelliği de anladıysanız formülde anladıysanız gençler bakın bunları anlatıyorum ki hani soruda bunları kullandırıyor. Hani ondan dolayı anlatıyorum size gençler, anladınız mı hani? Yoksa bunları geç geçiştirdikten sonra bir önemi yok yani, ne olduğunu bil en azından. Yani bir kere bile kulağın yani gözün görsün bunları. Şimdi hemen bir soru çizelim şöyle. Yakışıklı yine bir yamuk çizelim. Şöyle yakışıklı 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 bir yamuk çizdik. Yamuğumuzu çizdik gençler. Hemen ne yapıyoruz? Şunları şöyle birleştirelim. Şunları şöyle birleştirelim. Hatta bir de şöyle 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 birleştirelim. Şimdi bunlara gene isim verelim gençler. A dedim, B dedim, C dedim, D dedim. Burası M olsun, burası da N olsun. Burası O olsun, burası altı oldu gençler. Burası on iki oldu. M N paraleldir A B, o da paraleldir D C. A B C D bir yamuk. Buna göre gençler M N, e, M N uzunluğu kaç santim olsun? Yani şu M N soru işareti diyelim. Gençler ben size bir tane formül öğretmiştim değil mi? İster bu soruyu formülden yap. Bak ister bu soruyu formülden yap. Ya da gençler bu soruyu istiyorsan başka türlü yapabilirsin. Onları öğretmeden önce tamam gençler. Bu soruyu ilk önce bir gelin formülden yapalım. Senin ben M N uzunluğuna formülü hatırla. Senin formülü neydi gençler? iki tane A çarpı C bölü A artı C değil mi senin formülün? Hocam her şey yerinde zaten. iki çarpı A ne altı, C ne on iki bölü altı artı on iki diyeceksin. O da on iki çarpı on iki bölü on sekiz. altıya böldüm, altıya böldüm. Burası üç oldu, burası iki oldu. üçe böldüm, üçe böldüm, burası dört oldu. Alın size sekiz olmuş oldu. Yani senin M N uzunluğun oldu gençler? sekiz olmuş oldu. Bu şekli iyice öğrenin gençler, resmini çekin. Sana bu soruyu böyle sorar. Bak iki çarpı A çarpı C bölü A artı C formülün çok ama çok kolay. Açık bir şekilde de yazdık zaten. Şimdi başka soru tarzları yapalım ki başka nasıl sorular geliyor onları göresiniz. Artık biraz daha ne yapıyoruz ya? Hareket öğretelim değil mi gençlere? Taktik verelim. Ee, neler yapacaksınız? Biraz da Çetin Hoca'nın soruları nasıl çözdüğünü size şöyle bir iyice ben anlatayım gençler. A dedim, B dedim, C dedim, D dedim gençler. Şurası altı olsun, burası dokuz olsun, burası on iki olsun. Şimdi gençler bakın. Sana bak soruda şunu diyebilir arkadaşlar. Yani A artı mesela bak ister ver ister vermez. Şekildeki A B C D yamuğunda A açısı ile B açısının toplamı doksan derece diyelim bak. A açısı artı B açısı eşittir doksan derece. A D uzunluğu verdik dokuz. İşte ne bileyim C B uzunluğu on iki. İşte ne bileyim D C uzunluğu altı. Olduğuna göre demiş A B eşittir X olsun, kaç santimdir? Yani senden A B'yi istiyor. Sen şunu biliyorsun gençler. Senin A açına B açının toplamı ne? doksan derece. Bak bunu sana adam boşuna vermez. Bunu senden soruda kullanmanı isteyecektir. Hocam sen bunu nasıl kullanabilirsin? Şimdi ona gelelim gençler. Bu arada yamukta her zaman bunlar neydi birbirine? Paralel değil mi gençler? Bak bunu soruda vermesi de hemen bunu belli et. Tamam mı gençler? Şimdi şuradan yakışıklı bir hareket yapsam. Hocam paralel çizdim, bak buna paralel çizdim. O zaman burası altı, o zaman burası altı değil mi? Burası dokuz, o zaman burası dokuz değil mi? Tamam. Şimdi şuraya geldim arkadaşlarım. Ben bu açıya A dersem benim bu açım da A olmaz mı? Niye? Çünkü bak paralel bunlar. Yöndeş. O zaman burasına B açısı dersem e benim A açımla B açım doksan derece değil miydi? E benim A B doksan, o zaman gençler burası da doksan gelmez mi? E arkadaşlarım dokuz on iki burası on beş gelmez mi? E tamam artık ne oldu? Bak on beş ile altıyı toplarsanız da alın size yirmi bir cevabına ulaşmış oldunuz. Anladım hareketi nasıl yaptığımı. Güzel bir harekettir gençler. Lütfen ama lütfen not almayı unutmuyorsunuz. Geçtim o zaman burayı da. Gençler. Evet. Ne yaptık? Bu soru tarzında geçtik. Şimdi gençler ikizkenar yamuk diyeceğim. İkizkenar yamukta kalıyorum gençler. Hatta şöyle gelin başlığı yazalım. İkizkenar yamuk dedik. İkizkenar yamukta kaldık. Burada kalıyoruz gençler. Kalemimin <laughs> yazmamaya başladı. Ondan dolayı videoyu biraz erken kapatacağım. Hem de ikizkenar yamuk yeni bir e, video çek anlatmam lazım. Yani ortada kalmasın diye. Bu şekilde anlatmamı istiyorsanız lütfen videonun altına yorum atın. Bakın size bütün her şeyi öğreteceğim gençler. Her şeyi öğreteceğim. Hani videoları baştan sona izleyin, soru kaçırmayın. Hani bundan dolayı diyorum, hani videoları eğer izlerseniz, tam takır izlerseniz soru kaçırmazsınız gençler. Bakın geometride ben ne biliyorsam, hangi hareketleri soru çözerken yapıyorsam inanın size onların hepsini tek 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 öğreteceğim bu şekilde. Sizden tek isteğim gençler, beni dinlerken not alın. Videoyu durdurun, soruyu yazın, size soru çözmeye çalışın benden önce. Ondan sonra ben soruyu nasıl çözmüşüm o şekilde devam edin. Tamam mı gençler? Böyle karşılıklı gidelim ki daha iyi öğrenirsiniz. Geometri yazılarak öğrenecek bir derstir. Bunu da unutmayın. Tamam mı gençler? İkizkenar yamuk dedik. Burada kalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.